Emine'nin Hatay Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin sevdiği bir tarif olan iki farklı KFC coleslaw salatası yapacağız. Malzemeler: 200 gram lahana, 1 adet havuç, 1 diş sarımsak, 1 silme çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı elma sirkesi, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt, 1,5 yemek kaşığı mayonez, yarım yemek kaşığı ballı hardal. İlk olarak 200 gram lahanayı ister ince ince doğrayın, isterseniz de rendeleyin. Kabın içerisine biraz tuz ekleyin ve lahanaları hafifçe yoğurun. Bir adet havucu kabın içine rendeleyin. Bir diş sarımsağı rendeleyip kaba alın. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyin. Bir tatlı kaşığı elma sirkesi ekleyin. 3 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt ekleyin ve iyice karıştırın. Malzemeler iyice karıştıktan sonra ikiye bölün. Bir kısmına 1 yemek kaşığı mayonez ekleyin ve tekrar karıştırın.
Diğer kalan kısma da yarım yemek kaşığı mayonez, yarım yemek kaşığı da ballı hardal ekleyin ve karıştırın. Ballı hardal yerine normal hardal da kullanabilirsiniz. Ben hafif tatlımsı aroma sevdiğim için ballı hardal kullandım. Kesinlikle çok lezzetli oluyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Son olarak hazırladığımız coleslaw salatalarımızı servis edeceğimiz kaselere alalım. Hardallı olanın üzerine çok az hardal veya ballı hardal ekleyip servis edebilirsiniz. Afiyetler olsun. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.